Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere basit kedi çizimi göstereceğim. Tonlama yaptığımız için kalem uçları erken bitiyor. Bu yüzden maket bıçağı ile bu şekilde kaleminizi açabilirsiniz. Sol tarafa, küçük sağ tarafa ise bitişik bir şekilde büyük bir yuvarlak taslak çizelim. Tam orta kısmına gözleri ekleyelim. Kulakları oturttuktan sonra kafa kısmını belirginleştirelim. Yüzdeki tüyleri ve yanak tüylerini çizdikten sonra burun ve ağzı çizelim. Ayak ve kuyruğunu çizelim. Bu şekil patilerini de çizelim. Tüylerini belirginleştirelim. Boyun altını bir de arka ve ön ayakları arasını tonlayalım. Patilerini belirginleştirelim. Alt tarafından koyudan açığa bu şekilde ton atalım gölgelendirme için ve artık detaylandırmaya geçelim. İyi seyirler.